Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Onlar sana soruyorlar, neyi infak edelim? Sahabe-i kiram geliyor. Ya Resulallah biz neyi infak edelim? Soruyor ne infak edelim diye. Adamın 300 gram altınları var, 50 bin lira parası var, şusu busu var. Diyoruz ya senin zekat neyin var ki diyor. <laughs> Sahabe-i kiram ne infak edelim diyor. Adam diyor ki neyin var ki infak edeyim diyor. Milyonları var adamın. Senin cennette ne işin var ya? Kusura bakma da yani bu merhametsizlikle cennete gidemeyiz. Merhametli olursak Allah merhamet eder. Yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Neyi infak edelim diye soruyorlar. Kul mâ enfaktum min hayrin. Hayır olarak ne infak ederseniz bunun altını çiz. Kur'an-ı Kerim 215. ayet. Allah buyuruyor ki fakire, yetime, muhtaca, camiye, efendi veya Kur'an hafızı yetişiyor, ona bizzat götürdün, elinizle verin. Hayırlarınızı kendiniz yapın. Bildiğiniz gördüğünüz yerlere verin. Ben tavsiye ederim. Allah buyuruyor ki kendi yolunda harcananları hayır diyor. Halbuki dünya yani mel'unun, dünya mel'undur. Lakin aynı dünyaya hayır diyor. Ha demek ki insanlığa kullanılan ma enfaktum min hayrin, hayır olarak neyi infak ettiniz? Felil vali anne babanız. Önce anne babanıza bakın. Vel akrabin akrabanız, vel yetama yetimler, vel mesakin fakirler, ve ibn sebin yolcular. Ve ma tef'alu min hayrin. Her ne hayır işlerseniz ibadet cihetinden fe innallah bi alim. Allah onların hepsini bilir.